Arkadaşlar noodle'ım pişti. Şimdi yiyorum. Leziz. Çok güzel ama acı. Acı acı çok severim ben. Ay düştü. Şöyle yapalım da.
Bence çatalla ye.
Ha.
Hayır. Çok tehlikeli olabilir. Çubukları batabilir. Çünkü o çöp şiş. Çöp şişle yemen tehlikelidir bence. Sen bence şu çatalı kullan.
O chopstick.
Olmuyor bak.
Biliyorum. Gel.
Neymiş onun ismi?
Chopstick.
Çöpsik mi?
Chopstick.
<laughs> Ne?
Chopstick. Değil.
Çöp?
Lik.
Çöplix.
Evet.
Çöplix miymiş?
Evet.
Ama onunla nasıl yiyeceksin sen onu? O zor olacak bak, bence çok zor olacak.
Ha.
Sen en iyisi çatalla ye, çok kolay olacak. Sen onunla yemek için mi uğraşacaksın şimdi? Çöpler ağzına batabilir. Yine de başarıyorsun yahu. Bence onu bırak.
Ya.
Bırak bence, bak bak. O biraz zor olacak senin için.
Çok kolay.
Çok mu kolay? Sıcak ama. Uf, üf, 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 üf. Üf, üf. Hmm, bu sefer başardın. Bakın bakın nasıl başardı.
Arkadaşlar siz de yiyin.
Arkadaşların nereden bulup da yiyecekler? <laughs> Gördünüz mü? Çöple Yağmur Cansu noodle yiyor.
Çöp değil, chopstick.
Ama çok acı olmalı bence.
Ve çok güzel. Zehir gibi.
Ve çöp şişle öğrenmiş.
Çöp şiş değil, chopstick.
Ben bilmiyorum ismini. Çöplix miymiş?
Chopstick.
Çöp. <laughs> Arkadaşlar bak, Yağmur'un arkadaşları, ben bilmiyorum ismini. Bence bu bir çöp şiş ama Yağmur Cansu başka bir şey diyor. Gerçek adı nedir ben bilmiyorum.
Arkadaşlar yorumlarda yazın chopstick.
Evet, yorumlarda yazın lütfen, ben bilmiyorum çünkü. Yağmur Cansu noodle'ı neyle yiyor soru. Bilenler lütfen yoruma yazsın.
Bilen, bilenleri kalp atacağız.
Bilenler lütfen kalp atacakmış. Kalp ne oluyormuş?
Doğru.
Neymiş? Light mıymış?
Like değil.
Like mı?
Kalp.
Kalp.
Ben, ben kalp yapıyorum ya. İçimizde kalp var ya oldu.
Evet, Yağmur'un arkadaşları lütfen Yağmur'a kalp atın. Çünkü Yağmur noodle yemeyi başardı.
Anne.
Üstelik makasla kese kese yiyor. Siz de yiyebiliyor musunuz acaba? Siz de videolarınızı çekin ve bize gönderin.
Anne. Ben açacağım ben. Ben açacağım ben.
Sen ne atacaksın?
Kalp.
Kalp atacakmış. Hmm.
Hatta size şeker bile veririm bilersiniz.
Bakın arkadaşları, Yağmur Cansu'nun arkadaşları kesip kesip yiyor. Çöp şişle yiyor. Çatalı bıraktık artık biz.
Biz Çinliler gibi çöple yemeye başladık. Üstelik makas kullanıyoruz yerken.
Anne. Önce bununla bir yiyeyim, nasıl oluyor merak ettim.
Evet, bir de çatalla deniyoruz. Bu nadılımış. Tıpkı Şibaketiye'nin kardeşi sanırım. Şibaketiye çok benziyor ama daha da uzun.
Güzel olmuyor bununla.
Öyle mi? Çöp şişle daha mı kolay oluyor?
Evet, chopstick'te daha kolay.
Çöp, çöp şiş mi? Ya ben de bir şey bilmiyorum yahu.
Arkadaşlar yorumlarda yazın da annem bir öğrensin.
Evet, ben bilmiyorum çöp şiş diyorum ama başka bir ismi varmış. Hala söyleyemedim gitti. Arkadaşlar ya. Yağmur'un yediği çöpün ismi ne? Bilemedim. Siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Arkadaşlar bak size son kez söyleyeyim. Chopstick.
Çöplük. <laughs> Çöplük mü?
Chopstick değil. Chopstick. Chopstick.
Ay, dilim dönmüyor galiba benim.
Anne istiyorsan tıraş köpüğü de diyebilirsin.
Tıraş köpüğü mü?
Evet.
Oo, hiç duymamıştım böyle bir şey.
Yoksa okulda tıraş köpüğüyle boyama yapmıştık.
Tıraş köpüğüyle boyama mı yapmıştınız?
Masaya resim yapmıştık tıraş köpüğüyle.
Hiç duymadım ben tıraş köpüğüyle resim yapıldığını. Siz duydunuz mu Yağmur Cansu'nun arkadaşları? Arkadaşlar, Yağmur Cansu'nun bir de kedisi var. Size göstermek istiyorum. Bu kedi çok çok sepette yatmayı seviyor.
Gösterebilir.
Bakın, göstereyim size.
<laughs>
Yağmur Cansu'nun kedisi sepette yatıyor.
Çok tatlı.
Ama yemek yerken ona dokunmuyoruz.
Evet.
Bu sepeti çok seviyor.
O da bana dokunmuyor.
Bu bizim ekmek sepetimizdi. Fakat geldi içine yattı.
Evet.
Onun için artık pamuğun sepeti oldu bu sepet. Pamuğun yatağı oldu. Onu çok sevmiş. Bize vermiyor.
Pamuk tüylerini keseyim mi?
Görüyor musunuz arkadaşlar? Masamızın üstündeki ekmek sepetimize geldi yattı.
Anne beni çek anne. Anne arkadaşlar, arkadaşlar ben soracağım.
Ve bırakmıyor.
Arkadaşlar. Aa, şu bakın şurada benim Atatürk okulda yaptığım var. Onu bakın, ona bir bakar mısınız?
Evet.